Genç ve güzel kalmak tarihin ilk zamanlarından beri insanlığın en büyük tutkusu. Çağlar boyu insanlar güzellik ideallerini yakalayabilmek için pek çok yöntem geliştirmişler. Bugün burada sizlerle genç ve pürüzsüz bir cilde sahip olmanın sırlarını paylaşacağız. Ve yıllardır gençliğinin sırrını merak ettiğiniz Türk sinemasının duayeni, yaşı olmayan kadın, güzeller güzeli Nebahat Çehre bizlerle beraber olacak ve bizlere gençliğinin sırrını anlatacak. Alkışlarınızla Nebahat Çehre geliyor. Nebahat Hanım hoş geldiniz. Çok ama çok güzelsiniz. Yıllardır milyonlarca kişi sizi yakından takip ediyor ve siz deyim yerindeyse daha da güzelleşerek karşımıza çıkıyorsunuz. Herkesin merak ettiği soruyu sormak zorundayım. Gençliğinizin sırrı nedir?
Yıllar akıp geçiyor. Zamana karşı koyamıyorsunuz. Yaşadığımız her gün, her dakika çok kıymetli.
Kendinize çok baktığınız çok belli. Ama ben ısrarla aynı soruyu sormak istiyorum. Bu kadar sağlıklı, zinde ve güzel görünmenizin sırrı nedir?
<laughs> Secret Age kullanıyorum. Ebru'cum biliyorsun. Güneşin zararlı ışınları, yer çekimi, günlük yaşamın streslerinden dolayı cildimizi korumamız gerekiyor. Bir süredir Secret Age kullanıyorum. Özellikle Secret Age botoks etkili krem o kadar etkili ki. Kullandıktan dakikalar sonra cildinizdeki o yeniliği görebiliyorsunuz.
Biz de bu etkiyi yakından görebiliyoruz, öyle değil mi? Şimdi doktorumuz Ümit Aktaş bizlere Secret Age'in ne kadar etkili ve güçlü bir set olduğunu anlatacak.
Halk arasında ölmez ağaç olarak da bilinen zeytin ağacı mucize bir ağaçtır ve tarihten günümüze canlılığın ve uzun ömrün simgesi olmuştur. Halk tıbbında da çok önemli bir yeri olan zeytin yapraklarının etkisi artık modern tıp tarafından da ispatlanmıştır. Zeytin yaprağında bulunan oleuropein kan damarlarını genişletir ve bu sayede cildin kanlanmasını artırır. Sadece cildin kanlanmasının artması bile ciltteki kırışıklıkların azalmasını sağlar.
Nebahat Hanım'ın güzelliğinin sırrının Secret Age olduğunu öğrendik. Nebahat Hanım, bize biraz bilgi verebilir misiniz?
İlk ürün yenileyici krem. Böyle likit, ipeksi bir yapısı var. Düzenli kullanıldığında dış etkenlerden koruyor. Yenileyici krem, yaşlanma etkilerini geciktirmede çok etkili oluyor.
Secret Age yaşlanma karşıtı yenileyici krem tamamen bitkisel formüller ve vitamin C zengin karışımların katkısıyla üretilmiştir. Secret Age yaşlanma karşıtı yenileyici kremin bileşimindeki şeftali çekirdeği özü, kayısı çekirdeği özü ve buğday özü hücre yenilenmesini hızlandırarak pürüzsüz bir cilde kavuşmanızı sağlıyor.
Zeytin yapraklarının mucizevi gücünü daha önceden duymuştum. Fakat yaşlanma etkilerini azalttığını, kırışıklıkları giderdiğini bir arkadaşım söyledi. E, zeytin yaprağından üretilen Secret Age adlı kremden bahsetti. Önceleri böyle bir kremin olabileceğine inanamadım. Denemeye karar verdim. Cildime uyguladım. Kelimenin tam anlamıyla şok oldum. E, Secret Age Botoks etkili krem e, dakikalar içerisinde yüzümdeki kırışıklıkları gidermişti. Sonuçtan çok memnun kaldım. Secret Age kremlerini herkese tavsiye ederim.
Nebahat Çehre'nin gençlik ve güzellik sırrı Secret Age üçlü set kısa bir süre için kargo dahil sadece yüz yetmiş dokuz lira. Hem de peşin fiyatına on iki taksitte.
Peki ikinci ürünümüz bu mu Nebahat Hanım?
Ebru'cum, biliyorsun kaz ayakları, alın ve boyun kırışıklıkları en çok şikayet edilen bölgeler. Bu kremi bu bölgelere uygulayıp çok kısa sürede neticesini alabiliyorsunuz. Ha ayrıca ellerinize de uygulayabilirsiniz.
Sevgili izleyiciler, değerli konuklarımız, Secret Age Botoks etkili kremi ellerimize uygulayabiliyormuşuz.
Yüz, mimik ve reflekslerinizin neden olduğu kırışıklıklar Secret Age Botoks etkili krem sayesinde dakikalar içerisinde gözle görülür oranda azalıyor.
Ben Ceyda Kaya. Genç ve pürüzsüz bir cildin biz kadınlar için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Secret Age yaşlanma karşı seti kullanmaya başladığımdan beri cildimde inanılmaz bir etki görmeye başladım. Müşterilerime Secret Age'in yüz bölgesindeki kırışıklıkları dakikalar içerisinde azalttığını söylediğimde ne kadar mutlu olduklarını anlatamam. Secret Age kırışıklık giderici botoks etkili kremi herkese tavsiye ediyorum. Teşekkürler Secret Age.
Secret Age yenileyici göz kremi. Biliyorsun, göz çevresinde hassas bölgelerde oluşan noktalar yorgun bir ifadeye neden oluyor.
Özellikle sizin gibi geç saatlere kadar çalışılan bir mesleği sürdürüyorsak değil mi?
Evet, öyle zamanlarda Secret Age yenileyici kremi imdadıma yetişiyor.
Secret Age yenileyici göz kremi düzenli kullanımda gözaltı halkalarının ve göz çevresindeki kırışıklıkların kısa sürede azaldığını görebilirsiniz.
Merhaba, ben Ayça Kuru. Özel bir televizyon kanalında sunucuyum. Yoğun çalışma saatleri göz altında yorgun mor halkalara ve beni yaşlı gösteren kırışıklıklara sebep oluyor. Neyse ki artık Secret Age yenileyici gözaltı kremi var. Secret Age yenileyici gözaltı kremini kullanmaya başladığımdan beri göz altındaki kırışıklıklar önemli oranda azaldı. Gözlerimin çevresindeki yorgun mor torbalardan eser kalmadı. Teşekkürler Secret Age.
Secret Age Botoks etkili kremle kırışıklıklarınız dakikalar içerisinde azalıyor. Artık acılı iğneli yöntemlere, cerrahi müdahalelere gerek kalmadan cildinizin genç bir görünüme kavuşması mümkün.
Genç görünmek için bir servet harcamanıza gerek yok. Genç bir cilt için ihtiyacınız olan her şey Secret Age yaşlanma karşıtı sette var. Secret Age ile yaşınız sırrınız olsun.
Nebahat Hanım, izleyicilerimiz adına sormak istiyorum. Secret Age yaşlanma karşıtı setin herhangi bir yan etkisi var mı?
Secret Age bitkisel içerikli olduğu için herhangi bir yan etkisi yok. Bir süredir Secret Age kullanıyorum. Çok hassas bir cildim, alerjik bir cildim olmasına rağmen ben herhangi bir yan etkisiyle karşılaşmadım. Onun için gönül rahatlığıyla kendi adıma tavsiye ediyorum. Ha, hatta bunu erkekler de kullanabilir.
Sevgili izleyiciler, Nebahat Hanım'ı duydunuz. Siz de yıllara meydan okumak ve yaşı olmayan kadın Nebahat Çehre gibi olmak istiyorsanız, bitkisel, doğal ve yan etkisiz Secret Age yaşlanma karşıtı set mükemmel bir çözüm. Nebahat Çehre'nin gençlik sırrı Secret Age.
Nebahat Çehre'nin gençlik ve güzellik sırrı Secret Age üçlü set kısa bir süre için kargo dahil sadece yüz yetmiş dokuz lira. Hem de peşin fiyatına on iki taksitte.